Sevgili Hayat Karnavalı izleyicileri, bakın Roma'da, Antik Roma'nın kalbinde Roma Forumu'ndayım. Roma Forumu o dönemde ticaretin, şehrin, çarşının merkeziydi. Yani bütün Roma'nın kalbiydi. Ve burada nerede oturuyorum? Sezar'ın tapınağında oturuyorum şu anda. Bakınız, şimdi gördüğünüz yarım daire gibi yerde Julius Caesar'ın cesedini yakmışlar ve bütün halkın önünde yanmış. Daha sonra küllerini buralarda bu tapınağın içinde bir yere defnetmişler, gömmüşler. Ama nerede olduğu bilinmiyor. Şimdi bakın orada gömülü olduğu yeri size gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi turistler gelip buraya para atıyorlar ve çiçekler koyuyorlar. Bu gördüğünüz alana Sezar'ın makamına saygı dolayısıyla böyle bir şey yapmışlar. Evlatlık oğlu Octavianus yapmıştı bu tapınağı da. Hayat Karnavalı YouTube kanalını lütfen takip edin. Herkese selamlar, sevgiler.